Dolandırıcı Kazım iş başında. Hadi bakalım, bugün de bu köyü dolandıralım. Şimdi hemen şu hediye paketlerine eşyaları koyalım. Tacı bulacaklar, kral olacaklar. Güzel değil mi? Bir tane büyücüden böyle bir sihirli tac aldım. Herkes kral olmak ister ama asla onlara vermeyeceğim, ben olacağım. Ama olmadan önce birkaç kez köylüleri dolandırmadan kral olmam. Şimdi kırmızı olana tacı koyacağım. Şimdi pembe olana bu uzaktan kumandalı uçağı koyalım. Ve son olarak da bu iğrenç şeyi bu turuncu paketin içine koyalım. Yarın sabah dolandıracağım kişiler kimlermiş bakalım.
Fakir ne yapacağız lan şimdi?
Dur Enes bir dakika kardeşim. Şunu bir ayarlayalım ya. Akşama yetiştirmemiz gerek. Eğer yetiştiremezsek parayı alamayız. Çalıştır dediğim zaman çalıştıracaksın, tamam mı?
Tamam fakir, sen çalıştır dediğin zaman çalıştıracağım.
E, evet şimdi arkadaşlar şöyle altındayız. Görüyorsunuz beni. Şimdi şunu bir düzeltelim. Enes!
Buyur kardeşim.
Hadi!
Tamam be. Allah Allah. Şimdi bu muydu?
Lan ne yaptın?
Ha? Ne oldu be? Ne oldu? Fakir! Fakir! Fakir bir şey var mı? Lan fakir ne olmuş lan bu halin ne? Parıl parılsın, parıldıyorsun, gözlerin var ya kamaştı.
Kardeşim hiç sorma ya. Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim gerçekten. Şaka mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun oğlum be? Üstüm yağ oldu senin yüzünden.
Gel gel gel.
Of ya oğlum ya arkadaşlar şu halime bakın ya.
Fakir bana söylemeyi bırak da baksana şurada ne var.
Ne lan bu? Ana, aha şurada sanırım sarışın var. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Aa.
Fakir lütfen oynayalım lan lütfen.
Ne bu? Tacı bul, kral ol.
Görüyor musun? Bu hediye paketlerin içinde sanırım bir tane sihirli taç var. Onunla birlikte kral olabileceğiz.
Vallahi çok iyi, çok iyi.
Hadi al bendensin.
Vallahi mı lan? <gasps> Oo, aldım oğlum, aldım, aldım, aldım.
Hoş geldiniz efendim, ben Kazım. Dolandır... Şey, normal Kazım.
Ha?
Fakir önce ben açacağım.
Ya dur ya.
Hayır ben açacağım. Şöyle, şöyle vereyim.
Hadi bakalım seç birini. Eğer tacı bulursan kral olursun.
Vallahi mı? Ha, hangisini açsam ki? Defa dur. Tamam ben de zaten pembeyi açmak istiyordum. Sen dedin. <gasps> Bu ne? Oğlum bu ne? Aha. Hadi bakalım. Aha. Lan. Oo, şuna bak. Gitti.
<laughs> Oğlum nasıl kullanamadın mı?
Vallahi gitti.
Arkadaşlar şimdi ben seçeceğim. Efsane olacak. İki tane paket kaldı. Hangisini açayım arkadaşlar? Şu turuncu iyi gibi.
Fakir ben turuncuyu açacaktım. Turuncunun içinde çok ne varmış çok merak ediyorum, onu aç.
O, tamam o zaman bunu açıyorum. E, bu bir dakika ya, örümcek ailesine sormadan da edemem ki, örümcek ailesi ne derse o. Tamam be, Allah Allah. Şey, örümcek ailesi. Yine de sorayım ben örümcek ailesine. Arkadaşlar hangi paket açayım? Kırmızı paketi mi açayım yoksa turuncu paketi mi? Kırmızı paket diyenler yorumlara bir. Turuncu paket diyenler yorumlara iki yazsın bakalım arkadaşlar. Ya da oğlum o zaman yorumlarda çok zor bulacağız. Ee, arkadaşlar kırmızı paket diyenler beğen tuşuna bassın. Ee, bu turuncu paket denirse yorumlara iki yazsın. Böyle daha ayırt edilebilir. Bekliyorum. iki saniye bekleyeceğim. Hızlı olun arkadaşlar. Hemen tam ekrandan çıkıp yorumlara istediğinizi yazın bakalım.
Fakir ya, turuncu demişler işte, turuncu yaş turuncu.
Emin misin? E tamam o zaman turuncuyu açalım o halde. Şöyle hemen.
Dur.
Ha, ne oluyor be? Huysuz.
Kırmızıyı aç, kırmızıyı.
Kırmızıyı mı açayım?
Aynen. Örümcek ailesi öyle diyor. Enes seni kandırdı.
Ya of ya of huysuz. Turuncu içindekini çok merak ediyorum kardeşim, kusura bakma. O yüzden turuncu dedim.
Ya Enes ya. Örümcek ailesi kırmızı diyorsunuz değil mi? Tamam. Tam o zaman hadi bakalım. O. <gasps> Hadi bakalım şu tacı bir takalım.
Beraber takıyoruz değil mi?
Yok be sen de git be huysuz ya. Allah Allah.
Oğlum ben açtırdım sana.
Hadi bakalım şöyle tacı takalım bakalım ve kral olalım.
Sen görürsün.
Nasıl olabilir, nasıl olabilir?
İnanılmaz, örümcek ailesi neredeyiz biz şimdi?
Fakir, bu kale senin mi şimdi?
Sanırım oğlum şu giysilerime bak, kral olduk. Hem de köyümüzün kralı olduk arkadaşlar. Şu kaleme bakın, köyümden on kat daha büyük. Şimdi örümcek ailesi hazine odasına gideceğiz ama hangi ata binsek ki? Hepsi birbirinden farklı ve hepsi birbirinden garip. Şuna bakar mısın Enes?
Kardeşim o garip bir şeymiş, bu ne lan?
Gel gel göstereyim yakın.
Kardeşim bu at ne yapıyor?
Bak şimdi dur şöyle çıkarayım. Bak Enes. Şöyle arkadaşlar Enes'i yakacağım. Hop aha.
Lan ne yapıyorsun? Lan lan oğlum bu bana vuruyor. Gel lan ben seni vururum ha.
Dur Enes dur. Allah Allah. Allah Allah seni yakarım o zaman. Hop şöyle.
Fakir bak oğlum değişik bir şey bak kafam atıyor bana o.
Ulan evet. <laughs> Arkadaşlar boynuzlarıyla vuruyor Enes'e. Bakın hop. <laughs> Neyse Enes tamam tamam özür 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 özür. Oğlum bak vallahi beni kızdırma bak yine bak. Bak gel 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 gel. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şuna bir, bir, bir daha bir ateş kükreyelim de bir kendine gelsin. Lan etrafa attı bak senin yüzünden. Enes tamam tamam şuraya koyuyorum. Hadi kardeşim şöyle.
Bir daha bana saldırtma oğlum.
Tamam be Enes tamam ya, ne ağladın ya. Arkadaşlar bu ise mükemmel efsanevi uçan atımız. Size şöyle bir kalemi göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Gördüğünüz gibi hızlıca çıkalım. Gördüğünüz gibi kocaman kırmızı bir kalem oldu. İçeriye girelim bakalım. Burada da gördüğünüz gibi korumalar. Bu ses de ne Enes?
Ne bileyim be.
Durun durun, hazine odasını bensiz gezmeyin. Bekleyin bekleyin, kral huysuz geliyor. Heh, geldim. He, Vay be, güzel mi? Kalenin renkleri de iyiymiş. Aferin fakir, güzel yapmışsın kalemizi.
Kalemizi mi?
Evet, ben de kral yarısıyım ya.
Nasıl ya? Enes bu ne diyor?
Kral yarısıymış fakir.
O kırmızı kutuyu seçmede ben yardım ettim fakir. Hadi bakalım. Oo, şu ata bir bineyim bakalım. Biniliyor mu? Aha. Fakir tam da bana göre ha.
Ya huysuz gider misin? Sen kral falan değilsin. Bak korumalarımı çağırtma.
Nasıl kral değilim ya? Siz görürsünüz.
Deli midir nedir ya?
Vallahi fakir ya.
Ben intikamın almanın bir yolunu bulurum, bekle. Demek kral değilim. O zaman kral olmak için kralı öldürmek gerek. Bekle sen bekle, ben bile öldürmeyeceğim seni. Öyle bir plan yapacağım ki fakiri bu krallıktan yok edeceğim. Hatta köylüler ona o kadar sinirlenecek ki öldürmeye kadar ilerleyecek bu iş. Göreceksin sen, göreceksin. Şöyle hemen şimdi. Açın kapıyı köylüler, açın.
Kimsin?
Ben kralın görevlisiyim, yardımcısıyım. Bu eve oturuyorsun ama kaç aydır kira vermiyorsun. E bakalım, yüz yirmi sekiz zümrüt.
Ne? Nasıl be? Olmaz olsun böyle kral.
Sen kralımıza ne diyorsun lan? Çabuk ver para.
Al be al.
Ver bakalım. Kral fakir adını alıyorum bunları, unutma.
Onu gördüğüm yerde öldüreceğim. Ne demek kral adını alıyorum? Burası benim evim, benim evim. Çıldırdın mı? Kralı filan tanımam ben.
He? Sen ne diyorsun kralımıza? Kral fakir emretti. Ver bütün paranı. Al be, al be, lanet olsun o krala da sana da, al şunları. Ah, şu tarlamı bir düzelteyim. Aa! Eh, bu ne? Eh, İğrenç, burada neredeyim, çıkarın beni. Aha, birisi şakaya düştü. Ah, kralın emriyle sizleri şakaladım. Hepsi kralın suçu, haberiniz olsun.
Ne diyorsun be? Kral gibi var ya, başınıza taş düşsün. Nerede o kral? Öldüreceğim onu.
Hamza, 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 borç para var mı lan?
Ne borcu be? Zaten şu kral fakire bir sürü para verdim.
Vallahi benden de istiyor ya.
Bıktık oğlum biz bunun para istemesinden. Ne yapalım biliyor musun? Bu gece bütün köyü örgütleyelim.
Saraya baskın var.
Tamam, tamam, tamam. Oğlum git, git bütün komşulara haber ver.
Tamam babacığım.
Arkadaşlar hazine odasına geldik. Bu sandıkların içi burası komple gördüğünüz gibi altın dolu. Burası ise zümrüt dolu ve fazlası da yerde.
Fakir bu kadar elmas altını ne yapacağız?
Gideriz köylülere yardım ederiz. Parası olmayanlara para verelim oğlum. Bu kadar zaten biz yani yüz yıl yaşasak, bin yıl yaşasak bitiremeyiz ki. Akşam o ya da yarın mı yapsak? Yarın yapalım. Yarın şuradaki yerdeki zümrütleri, altınları dağıtalım.
Tamam fakir, tamam tamam.
Çık dışarıya korkak, korkak kral. Bütün paramızı aldın, geri ver hepsini.
Evet, korkak kral geri ver, yoksa biz gelir alırız senden. Ana, halkımı bir selamlayayım arkadaşlar. Şunlara bakın, benim için deli oluyorlar, deli.
Fakir gerçekten deli oluyorlar ama bu iyi anlamda deli değil.
Niye be? Oğlum hepsi ne kadar güzel, görüyorsun değil mi? Gel lan gel gel gel, inelim aşağıya. Hatta var ya efsanevi süper kahraman inişi yapayım mı? Ee, tamam köylüler, üstünüze atlayacağım, tutun beni tamam mı? Şöyle arkadaşlar hazır mısınız? Atlıyorum. Atladım bakalım köylüler nasıl? Lan, ne yapıyorsunuz köylüler?
Al lan şunu.
Aa, ne oluyor be? Ah, neredeyim ben? Ne oldu bana?
Sus şunu, daha fazla konuşturma. Öldür gitsin cellat. Ölü.
Ee, neredeyim ben? Kimse yok mu yardım edecek? Evet. Ne oldu be?
Bir de ne oldu diyor. Bizden durmadan para aldın. Bizi aç susuz bıraktın. Hiç paramız kalmadı. Bir de ne oldu diyor. Öldürün şunu.
Ben sizden almadım ki para. Ben almadım sizden. Örümcek ailesi buradaki köylülerden parayı ben hiç almadım. Hatta size para dağıtacaktım.
Bir de utanmadan yalan söylüyor. Öldür gitsin cellat şunu. Yok et ya. Vur kafasını. Yok et.
Arkadaşlar bana yardım edin. Yardım edin yoksa öleceğim.
Yok et. Öldür.
Dur dur dur, ne yapıyorsun? Aa!
Öldü.